Aç mısın, tok musun diye sormuyor, bana mezhepçilik taslıyor softa. Biraz düşünmüyor, kafa yormuyor, sırtını şıhlara yaslıyor softa. İşi gücü ona buna saldırmak, haset denizine kaşık daldırmak, isteği ortadan hakkı kaldırmak, geleni gideni paslıyor softa. Hayatı boyunca bilim görmemiş, tarih kültür bilmez kilim görmemiş, kendini kaptırmış ilim görmemiş, söyle seni kimler besliyor softa? Hurafe doludur zaten rafları, kandırıp gidiyor bütün safları, aynı masalları, aynı lafları, din iman diyerek süslüyor softa. Erenler bağında türkü çalmamış, her yeri kurutmuş, ağaç kalmamış. Mürit olmuş ama adam olmamış, olur olmaz yerde pisliyor softa. Nefsine uyunca azıp azıp geliyor, arkasından kuyu kazıp geliyor. Büyü yapıp muska yazıp geliyor, güzelim havayı pusluyor softa. Bu işin ötesi berisi varmış, cehalet sürüdür gerisi varmış, kullandığı cini perisi varmış, ilim erbabına tıslıyor softa. Cahillerden kesmek lazım selamı, bunlar başımıza acep bela mı? Yalana benzemez hakkın kelamı, gerçeği görünce fıslıyor softa. Şıh uçmaz müritler şıhı uçurur, bu kadar cehalet evi göçürür. Bu işin tadını fazla kaçırır, sonradan yemeği sosluyor softa. Alparslan süzgeçte süzer Alparslan, hakikat içinde yüzer Alparslan. Gerçekler acıdır, üzer Alparslan, hakkın duvarına tosluyor softa.